Asistan hekimler hıçkıra hıçkıra ağladı. Asistan hekimlere iş bırakma eylemleri nedeniyle soruşturma açmak isteyen yönetime karşı asistanları destekleyen 9 Eylül Üniversitesi Dermatoloji Anabilim Dalı Başkanı Profesör Doktor Sevgi Akarsu'nun istifa ettirildiği iddia edildi. 9 Eylül Üniversitesi Araştırma Uygulama Hastanesi Dermatoloji Anabilim Dalı Başkanı Profesör Doktor Sevgi Akarsu, greve giden asistan hekimlere baskı yapmadığı ve basın açıklamasına gitmelerine izin verdiği için yönetim tarafından istifaya zorlandığını belirterek istifa etti. Asistan hekimler hocalarını çiçeklerle uğurladı. Üniversitelerde çalışan asistan doktorlar, Sağlık Bakanlığı'nın Beyaz Reform adıyla duyurduğu yeni ek ödeme yönetmeliğinin dışında bırakılması sonrası 15 Eylül'de 2 günlük greve gitti. Tüm Türkiye'de olduğu gibi 9 Eylül Üniversitesi Hastanesi'nde çalışan asistan hekimler iş bırakırken, Dermatoloji Anabilim Dalı Başkanı Profesör Doktor Sevgi Akarsu yönetim tarafından yapılan baskılar sonucu istifa etti. Cumhuriyet'in haberine göre dekanlık ve başhekimlik asistanların grev yapmasına izin vermemesi konusunda birçok anabilim dalı başkanına baskı yaptığı ve isimlerini bize verin soruşturma açacağız dediği öğrenilirken Dermatoloji Anabilim Dalı Başkanı Profesör Doktor Sevgi Akarsu baskılara dayanamayarak istifa etti. Bu istifa sonrası asistan hekimler hıçkıra hıçkıra ağladı. İşte o görüntüler.
Onlar söyleyemeyecek galiba, yine ben söyleyeyim.
Hocam siz çok destek oldunuz. Onlar olmayacaktı.
Olsun, bu suçlamayın. Gerçekten sadece sizinle alakalı bir şey değil. Her zaman hakkını söyleyin. Her zaman başka bir şey söyleyin.
9 Eylül Asistan Hekim İnisiyatifi olarak hocam hem sizin hem de dermatolojide baskıya uğrayan ve diğer branşlarda baskıya uğrayan arkadaşlarımızın yanında olduğumuzu göstermek için böyle bir eylem planladık. Size de inisiyatif adına çok teşekkür ediyoruz. Arkadaşlarımızın da yanında olduğumuzu tekrar vurgulamak istiyorum.
Diğer üniversitelerden ve bölümlerden size destek olmak için çiçekler gönderenler var.
Hiçbir siyasi kurum ve kuruluşa bağlı olmadan gerçekleştirdiğimiz bağımsız yayınlarımız için videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.